Herkese selamlar. Ee, sizinle hoş bir soru paylaşmak istedim. Ee, hem olasılık, hem ikinci derece denklem, hem sıralama, karma bir soru. Benim hoşuma giden bir soru. Kimilerine çok kolay gelebilir, kimilerine çok ilginç gelebilir. ÖSYM'nin yerine olsam ben bu sene bu tarz bir soru sorarım. Soruya bakalım. A bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlardan oluşmuş bir küme veriliyor. X kare artı mx artı n eşittir sıfır denkleminde m ve n sayıları A kümesinden seçilen birbirinden farklı sayılardır. Buna göre denklemin iki farklı reel kökünün olma olasılığı kaçtır? Şimdi olasılık istenen durumların tüm durumlara bölümü. Ben istenen durumu bulayım. Ee, ikinci derece bir denklemin iki farklı reel kökünün olabilmesi için diskriminantının sıfırdan büyük olması gerekir. Yani b kare eksi dört a c. Burada m kare eksi dört n sıfırdan büyük olmalı. M kare eksi dört n. Eksi dört n'yi bu tarafa atalım. M kare dört n'den büyük. Şimdi bunlara değerler verelim. M ve n birbirinden farklı olacak. N sıfır için sıfır kere dört sıfır. Karesi sıfırdan büyük olan kaç tane rakam var? dokuz tane. N bir için bir kere dört dört. Karesi dörtten büyük olan kaç tane e, rakam var? üçten başlar. İçinde bir olmayacak. üçte dokuz arasında yedi tane rakam var. N iki için iki kere dört sekiz. Karesi sekizden büyük olan kaç tane rakam var? üçten başlar yine üçten dokuza kadar yedi tane. N üç için üç kere dört on iki. Karesi on ikiden büyük olan dörtten başlar. İçinde üç yok. N ile aynı olmayacak. Kaç tane sayı var? altı tane. N dört için dört kere dört on altı. on altıdan büyük karesi olan sayılar nereden başlar? beşten üç, beş tane var. İçinde dört yok. N beş için beş kere dört yirmi. Karesi yirmiden büyük olan sayılar yine beşten başlar. Fakat N'ye beş verdik. beşi alamam. dört tane. N altı için altı kere dört yirmi dört. Karesi yirmi dörtten büyük olan sayılar yine beşten başlar. Fakat şurada altı var. altıyı alamam. iki, dört tane. N yedi için yedi kere dört yirmi sekiz. Karesi yirmi sekizden büyük olan sayılar yine e, kaçtan başlar? Karesi yirmi sekizden büyük olan sayılar altıdan başlar. Burada yedi var. üç tane. N sekiz için sekiz kere dört otuz iki. Karesi otuz ikiden büyük olan sayılar altıdan başlar. İçinde sekiz var yanlış. üç tane. Ve N dokuz için karesi dokuz kere dört otuz altı. otuz altıdan büyük olan sayılar kaçtan başlar? yediden yedi, sekiz, dokuz. N yerine dokuz vermiştik. iki tane. Kaç tane M ve N farklı ikilisi bulabiliriz? Şunları toplayalım. on altı, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz dört, otuz sekiz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli tane. İstenen M ve N farklı sayıları elli değişik durum var. Tüm durumlar nedir? Bu on tane rakamdan Birbirinden farklı kaç tane iki değişik rakam seçebilirim? Birincisini on değişik rakam seçebilirim. Diğeri bununla aynı olmayacak. dokuz değişik rakam seçerim. on çarpı dokuzdan doksan. Tüm durumlarda doksan. Olasılık, istenen durumun tüm durumlara bölümü elli bölü doksandan, şuraya yazayım. elli bölü doksan, sıfırlar gider. beş bölü dokuz cevap D şıkkı. Evet, güzel bir soruydu. Benim hoşuma giden bir soru. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Ee, görüşmek üzere. Çalışmaya devam. Pes etmiyoruz. Sonuna kadar, yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'a kadar pes etmeden çalışacağız. Sağlıcakla kalın.